Bunlar. Kul hakkı önemli. Peki neye göre önemli kardeşim? Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri hem kutsi hadislerinde hem ayetlerinde dikkat çekmiş. Kulun bunlara yanaşma demiş. Yanaşma. Bak şimdi Ahzab suresinin 72. ayeti. Şüphesiz biz emaneti göklere ve dağlara teklif ettik de onlar onu yüklenmekten çekindiler. Dedik ya demin ayet okuduk. He. Hemen akabinde Nisa suresinin 58. ayeti. Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi, insanlar arasında hükmettiğiniz zaman da adaletle hükmetmenizi emrediyor. Doğrusu Allah bununla size ne güzel öğüt veriyor. Allah öğüt veriyor. Sen bu öğüdü tutarsan o hak senin semtine uğramaz. Sen bu öğüdü tutmazsan o hak senin semtinden geri durmaz. Öyleyse şimdi gene dönüyoruz Hazreti Mevlana'ya. Dönüyoruz çünkü misallerle anlatırsak ancak saygıdeğer seyircilerimizin kafasında kalıyor. Şimdi camide vaaz edersiniz 45 dakika, efendim hutbede de 10 dakika söylersiniz. Ya hoca çok güzel konuştu. Ne anlattı arkadaş? Ya çok güzel konuştu. Ulan çok güzel konuştuysa bir şey söyle. Ne dedi bu hoca kardeşim? Ne dedi? Şimdi bir Allah dostu demiş, Hazreti Ali'ye de mal ederler onu. Demiş ki git efendim camide ne kadar insan varsa al yemeğe getir. Tamam mı? Gitmiş adam namazı kılmış hemen çıkmış kapıya oğlan. Efendim çıkana sormuş. İmam zamm-ı sure olarak ne okudu? Fatiha'yı zaten biliyor herkes. Zamm-ı sure olarak ne okudu? Zamm-ı sure olarak ne okudu? 2-3 kişi zamm-ı sure olarak hocanın okuduğunu söylemiş. O 3 kişiyi almış imamla birlikte yemeğe götürmüş. Ya demiş bizim camide çok cemaat var. Bu kadar mı gitti? Vallahi sordum demiş. Namaz kılan 3 kişiymiş. Yani imamın okuduğu zamm-ı sureyi bilmeyeni ben niye getireyim ki? Ha, gaflette kalırsan, gafletle ibadet yaparsan, gafletle orada bulunursan hiçbir şey olmaz.
Buradan yanlış bir hüküm çıkarmasınlar yalnız.
Çıkarmazlar, hayır.
Şöyle yanlış bir hüküm çıkabilir hocam. Yani anında söyleyeyim.
Yani
Şimdi hocanın okuduğu zamm-ı sureyi bildiği halde hatırlamayandan bahsediyoruz. Bazen bizim bilmediğimiz yerden okursa onu bilme şansımız yok zaten.
o ayrı, o ayrı. Hoca Kur'an'dan okudu.
Hani zamm-ı sureyi de bilmek zorunda mıyız hocam diye soru gelmesin diye söylüyorum.
Hayır, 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 yok. Yani şimdi 20 gün mü oldu bugün? Bugün 20 gün arkadaş.
20 gün oldu.
Ha, 20 gündür Kanal Türk'ün seyircileri benim ne demek istediğimi anlıyorlar. Ha, ve hemen de bir kısmı da beni ikaz ediyor. Bunu böyle söyleme diyor. Ha, ben o ikazları da öpüp başıma koyuyorum çünkü dinliyorlar hiç olmazsa.
Eyvallah. Eyvallah.
Dinleyince yanlışımızı. Dolayısıyla bak çok güzel bir şey getirmiştim onun arkasına. Sözümü unutturdun işte. Ha.
Eyvah, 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 eyvah.
Hazreti Mevlana dedik değil mi? Ha, tabii.
<laughs>
Ha. Şimdi Selçuklu Sultanı Rükneddin Hazreti Mevlana'ya 5 kese altın gönderiyor. 5 kese altın gönderiyor. Mevlana'nın talebelerinden Necmüddin Efendi altınları alıp Mevlana'ya arz ediyor.
Mevlana'ya. Hazreti Mevlana beni seviyorsan diyor öğrencisine, müridine, beni seviyorsan bu altınları dışarıdaki çamurun içerisine at diyor. Dışarıda da çamur var. O mübarek zat Üstad söyledi ya, götürüyor o 5 kese altını çamurun içerisine boca ediyor, boşaltıyor. O çamurun içerisinde altın olduğunu görenler, bilenler, duyanlar koşuyorlar o çamurun içerisine. Hani çamur banyoları vardır. İşte sağlığa, sıhhate. Şimdi gençliğini heba eder, perişan eder. Efendim ne Allah tanır, ne peygamber tanır. İhtiyarlayınca benim gibi ayakları tutmaz olur, elleri çalışmaz olur. Efendim yok şeydi, nedir o, kireçlenmeydi, yok şuydu, yok buydu. Artık çamur da olsa imdat arıyoruz ya. Aynen onun gibi. Herkes gelir hücum eder oraya. O yanına bu yanına filan derken tabii çamur her taraflarını berbat eder. Hazreti Mevlana der ki, görüyor musunuz der. Bu insanlar oradan altın bulacağız diye bütün üzerlerini çamura boyadılar. İşte bu dünya malı var ya, dünya malı. Dünya malı insanoğlunun gönlüne yerleşirse aynen bu çamur bu insanları kirlettiği gibi bu dünya malı da bu insanların gönüllerini kirletir. Onun için agah olun, dikkatli olun der. Ve ne diyoruz? Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan. Mala, mülke mağrur olma, gururlanma, kibirlenme, deme var mı ben gibi. Bir muhalif rüzgar eser, savurur harman gibi diyor. Mevla savrulmayanlardan eylesin bizi. Savrulmayanlardan. Onun için rıza lokması dedik, oradan buraya geldik. Yani kul hakkından kurtulmanın yolu Cenab-ı Hakk'ın tavsiyelerini efendim dinlemektir. Şimdi burada birkaç tane ayet mealini vermek istiyorum eğer vaktim varsa.
Buyurun hocam. Var var, buyurun hocam.
Yalnız saygıdeğer seyircilerimi de korkutmak için de söylemiyorum bunları. Ama bir doğru var. Bir doğru var. Yani o doğruyu da iletmemiz lazım saygıdeğer seyircimize. Yani her şey toz pembe. Dünyada her şey toz pembe değil arkadaş. Hani eve akşam kapatırsın kapını, lambanı yakarsın, çekersin perdeyi, efendim bir de duman çıkar bacadan, değil mi? Derler ki et mi kaynıyor, dert mi kaynıyor belli değildir. Belli değildir. Onun için yani biz bir gün gelecek bu hayatı tadacağız. Biz tatmazsak bizim gibi insanlar tadacak. Şimdi Me'ariç suresinin ayetleri var. Burada efendim o ayetler 8 ile 16. ayet arasındadır bu. O gün yani kıyamet günü gökyüzü erimiş maden gibi olur. Gökyüzü.
Erimiş maden gibi olur. Dağlar da atılmış yüne döner. Hani yorgancıya yünü götürürsünüz, pamuğu götürürsünüz. Ya yorgan yapacaktır ya döşek yapacaktır size. O onu kendi aletiyle efendim şey yapar, onu kabartır filan.
Havalandırırsın.
Ona atmak derler. Hele bir atıver efendim. Dağlar da atılmış yüne döner. Dost dostu sormaz. O gün hısımlar, akrabalar birbirlerine gösterilirler. Fakat herkes kendi derdindedir. Birbirlerini tanıyacaklar fakat konuşamayacaklar. Tanıyacaklar ama konuşamayacaklar. Düşünebiliyor musun? Anneni tanıyacaksın, babanı tanıyacaksın, eşini tanıyacaksın ama onlarla konuşamayacaksın. O günde Mevla o günün şerrinden, o günün sıkıntısından ümmeti Muhammed'i muhafaza etsin. Günahkar kimse ister ki o günün azabından kurtulmak için oğullarını, yani çocuklarını, karısını, kardeşini, kendisini, hatta koruyup barındıran tüm ailesini ve yeryüzünde kim varsa hepsini fidye olarak versin de tek kendini kurtarsın. Tek kendini. Fakat ne mümkün, bilinmeli ki o cehennem alevlenen bir ateştir. Derileri kavurup soyar diyor Allah Teala. Derileri kavurup soyar. Şimdi bu ayeti düşünen, bu ayetlerin manasını bilen bir insan o hayatı ileride görüyorsun işte o hayatı. O hayatı göre göre hala kul hakkı, hala insan hakkı, hala onun bunun malını gasp etme. Mümkün mü bu? Ha, hep görüyoruz işte Twitter'a da geliyor, benim mail adreslerime de geliyor. Hayatta da görüyoruz. Biz din adamıyız. Yani din adamı diye bir sınıf yok. Efendim işte İslam'da bilmem şu yoktur bu yok. Amenna tamam kardeşim de. Yani ben hocayım ya. Ben camide namaz kıldırıyorum. Camide namaz kıldırırken Müslümanın sorduğu soruya cevap vermek durumundayım. Mahal ilçede müftüyüm, ilde müftüyüm, ilde vaizim efendim. Dolayısıyla ben bunlara cevap vermek durumundayım. Öyleyse sorulan soruların hepsinde de var. 3 aşağı 5 yukarı. Efendim işte biz 5 kardeştik. Dördümüzü attı kenara, bir kardeşimizin üzerine. Biz 3 kız 2 erkektik. Kızların hiçbirine babamız annemiz bir şey vermedi. Sadece erkek çocuklarına. Bunlar cuma da kılıyorlar, bunlar bayram da kılıyorlar, bunlar namaz da kılıyorlar birçoğu ve bunların birçoğu oruç da tutuyor. Ama Allah senin malının içerisine evladının malını koymuş kardeşim. Ölüm hak, miras helal koymuş buraya. Demiş ki sana sen dünyadayken evladın mal sahibi değildir. Ama sen dünyadayken evladını, çoluğunu, çocuğunu düşünüyorsun. Düşünürken hepsini eşit düşüneceksin. Birini öbüründen ayırmayacaksın. Ayırırsan adaletsizlik yapmayacaksın. Adil olacaksın. Şimdi bütün bunlar Allah'ın neydir? Tavsiyesidir. Sen bu tavsiyelere uyarsan Kul hakkı senin semtine uğramaz.
Hocam burada belki şöyle bir şey söylemek gerekebilir. Bu tür netameli mevzularda aslında sevgili izleyicilerimiz kafasına takılan şeyleri sizin gibi hocalarımıza, değerli hocalarımıza da sorabildikleri gibi işte bir takım diyanetimizin de var bu anlamda soru sorabilecekleri yerler. Buralara sorup danışsalar belki daha rahat hareket edebilecekler. Erdal'ım yine bir ilahi vaktimiz gelmiş. Ne alalım?
Yar yüreğim yar gör ki neler var.
Aman Allah'ım, çok güzel, çok güzel.
Diyelim tam da kıymetli hocamızın sözlerinin üzerine güzel bir şekilde dinlenmesi gereken bir ilahi.
Eyvallah, eyvallah. Buyurun.
Ağzına sağlık diyelim her zamankimize.
Onu unutma.
Hocam, şimdi Twitter'dan sorular geliyor ya bize Sahurname adıyla.
Evet.
Sadece ve sadece tabir caizse dalga geçme kelimesini kullanmıyorum ama yani işte orada böyle burayı meşgul etmek üzere, burayı meşgul etmek de aslında tabir caizse başkalarının soru sorulmasına da engel olmak demek bu. Bu da kul hakkına girer mi? Şimdi kafama takıldığı için soruyorum.
Beni meşgul ediyorsun, fuzuli yere meşgul ediyorsun. Eğer sen onları yazmasan ben bir başkasıyla meşgul olacağım.
Evet.
Bir başkasının derdine derman olacağım. Şimdi benim şeyimde de, Twitter adresimde de 10-12 tane saydım bir arkadaş. 12 tane lüzumsuz bir soru. Lüzumsuz bir soru. Yani arkadaşlarımız, saygıdeğer seyircilerimizin soracağı sorular dünyalarını ve ahiretlerini ilgilendirmeli. Ne dünyasını ne de ahiretini